Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size birlikte arkadaşlarım günün ikinci videosunu çekiyoruz. Bu sefer bugün size birlikte uzun olabilir ama macera oynayacağız. Hemen başlayalım. Bugün 2 kupa oldu. Yok, dur. 3 değil 4 kupa olsun istiyoruz. 2 kişiyiz arkadaşlarım. Ömer Eymen ve ben.
Evet de.
Evet diyoruz. Ve biz yazlıkta oynayalım.
Şey. Yani volkanlı bir yerdeyim.
Evet. Macera moduna hoş geldiniz. Oynayanlar bilir, şimdi yapmayalım. Bakalım en büyük yapan, en büyük zarı atabilen.
Altıyım ben.
Bakalım ben şimdi daha yapmadım. Tüh be, ikinci oldum.
Şey hani var ya biz Yeşil'le beraber. Aa ben başlıyorum yuppi.
Yeşille beraber ne?
9'um ben. Yeşil'le beraber şeymişiz. Ya unuttum ya.
Aynı mı?
Evet aynı şey zavatmışız.
Tamam. Şimdi zaten sıra onda. 1. Arkadaşlar giderken tokat atabiliyorsunuz, onu da söyleyeyim de.
Evet.
Tamam, bir dakika.
Keşke herkese tokat atsaydım ben ya.
Ya ben de mi bir? Dur tamam, vurayım sana bir kere. Vuramadım. Ve arkadaşlarım masa oyununun sırasını belirlemek için de şey oynanıyor. Bir tane oyun.
Mini oyunlar.
Evet, oyun oynanıyor. Şimdi o oyunlardan biri geldi. Anam hayalet.
Hayalet. Yok.
Hayır baba. Sakın bana gelme. Bana gelmeyin.
Çay kahve içiyorum ben.
İmdat, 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 imdat.
Yapayım. Bakalım ne çıkacak.
Ben şey işte. Ben ikinci mi oldum şimdi?
Yok üçüncü.
Hayır, ikinci.
Ha. Uuu, vakit çıktı bana.
Roket geldi. Ben de seni vurabilirim. Benim şeyim var. Şeyim oldu. Bakalım. Bir. <laughs>
Keşke vakitimi kullansaydım ya.
Bence hemen kullanma. Ben de hemen kullanmayacağım.
Allah. Birisi vursun da.
5. 1. O sana. Dur, vuramadım. Ya aman. 1. 2. Burada dururuz. Hadi bakalım, sıra onlarda. Umarım çok uzun sürmez. Çünkü videonun o kadar uzun olmasını istemiyorum. Sen?
Ben de.
Bir keresinde bir de 4 kupa yaptık. Keşke 2 kupa yapsaydık. Bin pişmanız.
Ooo!
Aa!
Lan tokat attı bana. Bana verseydin.
<laughs> Hadi bakalım. Abo hayır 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 hayır. Bana gelirse görürsün gününü. Zombi. Gelme bak. Gelme lan. Gelme. Ben gidiyorum resmen ona. Gelme. Git. Git.
Aa, bana çıktı.
Gelme. Gelme. Git.
Gitme, gitme.
Git.
Gelme, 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 gelme dedim.
Şu an kimse kaybetmedi mi yahu?
Gelme, gelme. Kış, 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 kış.
Gelmeyin, gelmeyin kış. Gelmeyin, gelmeyin.
Kış, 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 kış.
Lan yeşil bu.
Oh be!
Ah!
Dünya varmış.
Yeşil var. Ben onu ittirecektim.
Gene ben kazandım. Oh yeah, oh yeah.
Ben yeşili ittirmeye çalışıp ittiremedim. Orası olduysa artık.
Bir dakika.
Oo, bomba aracı aldım.
Hayır.
Bir kere can iyidir.
Aa, bir dakika. Bir dakika.
Giderken tokat atsana ona.
Devam edelim. Ve bir daha çekiyorum.
Bu güzel ya roket. 1, 2, 3, 4, 6, 7.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
O bir de ekstra anahtar aldı çocuk ya.
<laughs> Ekstra şey.
Ya ama.
Bak. Bak sana bir tane tokat attım. Aman şey roketle kestim sana ya. Çok iyi oldu.
Ama o sana tokat atmıştı.
Evet. Ama ben tokattan daha beterini yaptım.
Tamam tamam. Hadi bakalım. Ben neden hep bir çıkıyor bana yazardan?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
1, 2, 3, 4. Aa, vurdu bana. Aa.
Oo, bana geldi.
Aa, bu dokunmatiği götürür ama ya.
Aa! Gel, gidiyorum, gidiyorum destane. Ya, birinci olacağım destane. Destane de destane.
O ne alaka şimdi?
Hop. Ben kazandım.
İkinci benim. O belli.
Evet.
Ama buna dokunmatik gider arkadaşlar. Bu oyunu önermiyorum.
Aynen.
Çünkü basmanız gerekiyor her zaman.
Ama bak her zaman ben şeyim birinci.
<laughs> Bakın. Oo, bana roket geldi.
Oo! <laughs> Bir dakika.
Roketimi kullanacağım. Vıy diye gideceğim. Işınlanman yok iyi ki. Nereye? Bana mı yolluyorsun yoksa?
Ya seviye alıyorum.
Bugün de sen sarıya gıcık oldu sanırım.
Evet.
Evet.
Zaten seviye dün küçüktüm.
Hadi. Fatih!
Potun.
<laughs> O canı gitti bayağı. Ben bir de şimdi üstüne onu roketle geçeceğim sanırım.
1, 2, 3, 4, 5.
2, 4, 5. Ana yaklaştın sen bayağı.
Yuppi.
Aa.
Şey galiba ben alamayacağım. Yo alabilirim.
Alırsın, 70 tane anahtarım var. Woohoo! Allah, yanlış yere gidiyorum. Bu taraftan. Ya bayağı yaptım ben ya.
Allah şey böyle.
3 1 2 1 2. Ha, tamam, nasıl yaptıysa ben anlamadım. 8 1 2 3 4 5 6 7 8. Aa, oraya aldı orası. Hadi yeşil de yapsın.
<laughs>
2. Bu hiç ilerlemiyor. Au, bu neydi?
Oh!
Vahşi Batı.
Vahşi Batı.
Evet. Al sana lan.
Vaa!
Kaçtım ben. Aksiyon filmleri gibi. Aa, yeşil vuruldu. Al sana. <laughs> Az daha Ömer Eymen'le vuruluyorduk. Hadi. Sakın. Sakın Ömer Eymen. Hadi evet. Hayır hayır hayır. Hayır. Ölmek istemiyorum. Ölmek istemiyorum. Birinci olacağım ben. Oo, Allah. Wow. Lan nasıl vuramıyorum seni ben? Aa! Vurdu beni ya. Üçüncü olduk, iyi mi şimdi? Bir de ışınlama geliyormuş.
Ben ışınlamayı çok seviyorum. Ben size ışınlayacağım.
Seni ışınlarım ben. <laughs>
Sonra da bana küçük olmuş herhalde.
Evet. Sen ona vurup duruyorsun çünkü.
<laughs> Aynen. O bana tokat attı diye ben ona başına bela. Ben onun başına bela olacağım ya. Kafa bela.
Şu an onun raketi var. Ama kullanmayacak.
4.
3, 4.
Sen uzun yoldan geliyorsun. Üşütüyorsun.
O ne alaka?
2.
2. Tam da. Şimdi umarım yolumun üstündedir.
Aldım ben.
Kupa. La! Acaba yolum... Evet, yolumun üstündeymiş. Peki. Bakayım bir şeyim var mı? Ben şu biraz yeşile acık. Ben de biraz acık gıcık olabilirim. Ama gıcıklık değil ya. Biraz da eğlenmek için.
Hop.
Ya nasıl ıskaladım ya?
Ben olsam hiç ıskalamazdım.
Ya ne şanssızım ya. O yok artık, 8 anahtarımı aldım. <laughs> Sanırım bu video bayağı bir uzayacak. 1, 2, 3, 4. O anahtar al. Sadece bir tane. Yine bir vahşi batı.
Aa, görevi. What?
Bana beni vurun.
What?
Oh, bu sefer gitti.
Dördüncü olduk, iyi mi?
<laughs> Evet, çok iyi hem de muhteşem. Muhteşem ötesi.
Allah.
Evet. Ya hiçbiri mi vurmadı? Hadi gel buraya. Allah. Ya la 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 la. Böyle beraber gidecek miyiz? Allah. Allah vuruluyorduk. <laughs> Di. Arkadaşlar, en iyi arkadaşlar. Lan nasıl vuramadım yahu? Tabari. Wow. Ya nasıl vuramıyorum? Bu nasıl bir şey böyle? Vurul. Vurul sana lan. Hayır hayır hayır. Ya bu vahşi batı hiç bitmeyecek.
Hadi et. Hadi et. Ya <laughs> ikinci oldum ya.
Ben dördüncü oldum, iyi mi?
Evet evet, çok iyi. Muhteşem, muhteşem ötesi. Bana klonlama gelse keşke. Yani şey.
Yaşandı mı?
Evet. Aa, yine bana aynı şey geldi. Hadi bakalım.
Bu sefer şey bu, tamam mı?
Bilmiyorum ki, az önce göremedim. 2, 3, 5 anahtar aldı. Sıra bende. Roket gelmiş miydi bana yine? Tüh, gelmemişti. Neyse.
Allah.
Evet, kutuyu kapat. Hadi inşallah 10 gelir. Oo, 9 geldi, bu da iyi.
Hadi bakalım.
Al sana.
<laughs>
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Of, canım gitti. Hadi bakalım buna ne çıkacak? 8 çıktı. Kesin bana tokadı basacak. Hadi. Aa, benim olduğum yerden gitmedi. Bir dakika.
Bir dakika.
Ödül nerede? Bir dakika, ben mi karıştırdım şimdi? Ödül neredeydi?
İki tane şey var.
Canım var. <laughs> 7.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Oo, roket aldım.
Oo, bunu aldım. Ya yine mi bu? Farklı oyunlar getirin ya. Evet, ne olur ben kazanayım, ne olur. Hiç birinci olmadım.
<laughs> Johnny!
Ya bu sefer ben birinci olmak istiyorum. Ne olur ne olur ben olayım. Açık küçük farkla ben olayım. Ben oldum.
Ya ben ikinci oldum ya.
Ben doğru düzgün birinci olamadım ki bu macerada. Sen? Sen kaç oldun? Kaç kez oldun?
Ve ben 2-3 kez.
Bilmiyorum, ben pek emin değilim.
Bir dakika.
Oo!
Ben dördüncü müyüm? Yok artık. Bana dördüncü saate Allah.
4.
<laughs> Şey saate çıktım orada.
Işınlama çıktı.
Allah şey.
6. 1, 2, 3, 4, 5. Yeterince. Heh, aldım bir tane kupa. Hadi bakalım şimdi nerede? Aman benim dolan. Aa, yok, dolanmam gerek. Hem de öyle feci bir dolanmam gerek. Roketim olsa çok iyi olurdu. Aa, ben sarıyı klon. Lan sarı nereye gitti?
Oy! Sana da canım feci.
Oo, her an canı biter onun. Ne?
Ona bir tane ateş bastıracağım. Gerçekten çok komik olacak.
Ya yeşil ya. Onlar hepsi şey kutuya gidebilirken gitmediler.
Evet, sıra bende. Ben yapamam.
Kimseyi vuramazsın ki. Yakınında kimse yok ki.
Ya da şeyi yapabilirim.
Bak bir daha kullan. Şunu kullanacağım. Sarıya mı?
Sonra
Bakalım.
Sen burada mıydın? What? Yok.
Hiç orada değilmiş. 9 mu?
9 evet. Hayır hayır. Hayır. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Burası oldu.
Aa aynen. Aa mıknatıs.
Aa, mıknatıslar sonunda. Vay, farklı bir oyun geldi. Arkadaşlar biz bunu sanırım yarım saatte bitiremeyiz. Bunu canlı yayın yapsak daha iyi olacakmış. Neyse. O kadar da emin değilim canlı yayın nasıl yapılıyor. Hadi ben en büyüğünü aldım. Oo, 3 tane birden götürüyordu sarı.
Ya ya. <laughs>
<laughs> Bomba mı götürüyordu?
Baba kaçıyordu, ben de ona kaçık oldum.
Beni sarıya bomba götürecek. O da bana getirmişti. Oh olsun.
Ya Allah. Ya.
Ne oldu?
Gene baba getirdi yüzüne.
Ben bir şey yapmadım. Ben sarıya bir tane bomba getirmiştim.
Hayır. Hayır hayır hayır. Yeşim bana bomba getirdi yüzüne. İki tane bomba getirdi senin yüzünden.
Senin bir de -10 uçağım var.
Bir dakika bir dakika bir dakika abla. Sende uçak var değil mi? Bir dakika. Abla şey bak uçakla şey patlatsa da sıvıyı.
Bana mı?
Lütfen.
Bakayım. Bak bir dakika. Hem buradan bir şey de bakmış olacağım. Dur bir dakika. Ben vazgeçemiyorum bundan. Sarı nerede?
Sıvı tam şurada. Hadi abla.
Sağ canı bitecek.
Görüşürüz.
Canı bitecek artık oğlum. Evet, canı bitti.
<laughs> Başka bir yerde doğacak abla.
Nerede doğuyordu o? Ben de.
Gitti.
Ah, bir daha kullanabilseydim keşke bir şeyle. Oo, çıktı. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ne çıktı? Oo, sağlık çıktı. İyi bari. Canımızı fulleriz.
Ben canım zaten full.
<laughs>
Bana niye sağlık gerek?
Senin 2 tane sağlığın var bir de. Canı mı fullendi bunun da? Evet, dördüncü oyuncu mecbur burada. Oo, roketi varmış. Uçarak geliyor. Bir de bunun üstüne dursaymış da mı olacakmış? 4 çıktı. 3, 4. Aman ne bitmez oyunmuş. Keşke 4 kupa yapmasaydık Ömer Eymen. İzleyiciler sıkıldı gerçekten. 1, 2, 3, 4.
1, 2, 3, 4.
Ben seni ışınlayacağım.
Ne?
<laughs>
Ya!
Ben seni ışınlayacağım. Ben hareket etmeyeceğim.
Aa!
Hayır hayır hayır. Hiçbir şeyin kuyruğuna dokunmak. Lan sen nasıl yandın hemen?
Dördüncü oldum.
4 mü? Aferin sana. Hayır hayır hayır, yanma yanma sakın. Zehra düzgün oyna Zehra. Al şu yıldızı. Yıldız alınca kuyruk uzuyor.
Ya ben yüzüncüm.
Ne oldu?
Kendi kendime yaşına çarptım.
<laughs> Nasıl becerdin?
Bakın şimdi.
4'sün. O benim yine bu geldi. Seni ışınlayabilirim yaşasın.
Ya ya.
Kutuya çok yakınsın çünkü. Ama benim anahtarım yok. Aa, vuramadı. Ay, bana vurmaya çalıştı, vuramadı.
Anahtar olmadığı için beni ışınlayamazsın.
Ben ışınlayacağım ama.
Ya baştan sona gene mi?
Geldim. <laughs>
Hayır! Hayır! Hayır sakın! Ya ben niye buradayım? Uy Allah'ım!
Hadi hadi.
Gittim! Sakın bana tokat atma. Bak sana tokat atacağım.
<laughs> Hadi bakalım.
Bir dakika.
İyi. Sen daha buradasın. <laughs>
Bir dakika.
Hiçbir şey yok. Arkadaşlar bu sanırım çok uzun bir video oldu.
1, 2, 3, 4.
Umarım sıkılmıyorsunuz.
Asula.
Vuramadım mı? Heh, vurdun.
O da çok gıcım. Pizza zamanı.
Aa bak iyiyim ama bunda malzemeler yakın olsun. But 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 but. But but but. Ha, bir tane but. Marul marul marul. Marul konuşamıyorum marul.
Heh. Bir tanesini yaptım.
Lan. La bir kere ben hareket edemiyorum.
Ne? Beni lazım bana. Beni.
La but getirdik yanlışlıkla. Lahana lahana lahana.
<laughs>
Ay lahana çekilin le sizi yüzünden tarifi karıştırdım.
Ne? Beni domates.
<laughs> Domates, biber, patlıcan. La ikisi de orada. Ne? Gidemiyorum. Aa, herkes kazandı.
Aa, bakalım kim birinci?
Bendir. <laughs> Benim.
Ya benim. Çünkü en önce pizzayı yapan benim.
Galiba evet. Bakalım. Ben iki mi olacağım şimdi anlamadım. Hadi ya süre bir tane. Ne çıktı? Birinci benim.
Ben ikinciyim.
<laughs> Birinciyim yaşasın.
Ya sen niye birincisin ya?
Bir dakika bana roket mi çıkmıştı? Ben bir yanlış hatırlıyorum.
Ya sana uçak çıktı.
Yok.
Allah bana asıl uçağı.
Hayır. Niye sen kendine niye istiyorsun onu?
Çünkü ben hayaletler diyarına gideceğim.
Büyük bir rakam çıksın. 1, 2, 3, 4. Anahtar aldım değil mi? Evet. Sadece 8 anahtarım kaldı. Açılsana.
Yok açılmıyor abla.
40 anahtar da hani?
Neyse canımı fullledim bari. Canım sanki çok...
Merhaba.
Ne yapacaksın sanki bana? Ne yapacaksın bana?
What?
Bak ben...
What?
Yavaş.
<laughs>
Oo. Bir. <laughs>
Ben çok iyi yaptım değil mi? İkinizi eziyeye geçtim.
Peki ben seni yine ışınlarsam? <laughs>
Sen ışınlama cihazı yok ki.
Ya gelirse? Bir oyunda.
Benim ışınlama cihazım yok ya. Bir düşün.
Ama 10 çıktı. Ah, vurmadı bak, kesin sana vuracak.
Ben tokat atacak. Bana tokat atacak.
Oh! <laughs> Sen onu atarsan o da atar tabii.
Bana onu eziyet edeceğim. Başıma tutar. What?
Bağırma. Zaten sesin yüksek. Silah sesi sonuçta. Lan ben dip dibeyim. Allah.
<laughs> İyi gece ben gittim ya. Yok artık kendime.
Herkes gidiyoruz yan yana. La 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 cici kızlar.
<laughs>
Aa vurdum. Yeşili vurdum.
Allah baksana. Ne ya?
Cici kızlar.
<laughs> Cici kızlar böyle mi tamam?
Evet çok ciciyiz biz.
<laughs> Cici sen.
İkinci oldum. Bir de ışınlama geliyormuş.
Ya hayır.
Işınlama gelmedi ama uçak geldi.
Galiba sıvı bana uçak katacak.
Galiba. Ama o genelde atmıyor.
La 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 la.
8 çıktı ona. Bu çok uzun bir video olacak. Kim izlerse sıkılır gerçekten. Kaptı.
Hadi bakalım.
Ben de.
Kendimi attım aşağı.
Bakayım ne yapsam.
Bana uçak at. Bana uçak at.
<laughs> Niye?
Çünkü ben hayaletler diyarına gitmek istiyorum.
Yok. Ben buna yoğunlaşacağım.
Niye? <laughs>
Bir dakika. En az canı olan yeşilmiş. Yeşile gideceğim. Canı bitsin.
Kendi yapsın. Daha iyiydi.
Hayır. Patır.
<laughs> Yaşına baksana. Böyle, böyle kaldı.
Şimdi bir daha.
Ben hayaletler diyarına gitmek istiyorum abla.
Hadi. 7, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Niye bana tokat atmadın abla?
İşte benim kardeşim olduğu için olmasın.
Ben seni roketle geçtim.
Canını fulledi ya. Ben onun canını azalttım. O canını fulledi. Ya kutu nerede? O nereye gidiyor ya?
Bir dakika. Ne var?
Roketin yok değil mi? Yokmuş.
Ya iki tane sağlığım var. Birisi kullanıyorsun.
Boş ki. Zaten bir şey iş. Bir.
Oğlum.
Vurma. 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 Vurma dedim.
Neyse.
<laughs> Niye vurmadın onları?
Yuppi. Vurmayı unuttum.
Aa, tavuk! Tavuk yakalayalım.
Yakalamaca.
Go. Lan çekilin de tavuğumu götüreyim.
<laughs> Onlar hiç çekim yok ki. Onlar botla.
Anam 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 anam. Ah tuttum. Az daha yeşile veriyordum bir tavuğumu. Hadi tet. Aldım 3 tavuk oldum. Ah 4 tavuk. Gelin tavuklar gelin gelin. Gel bili bili bili.
He.
5. Gel bili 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 bili.
<laughs> Gel bile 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 bile.
Ha tuttum. <laughs> Çekilin.
<laughs> Gel bile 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 bile.
6 ara 7. Gel bili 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 bili.
<laughs>
Gel bili. Ah. Ben kazandım, bu çok belli. <laughs> 7 tavuğum var çünkü.
Ben beşim. İkinci oldum oley.
Aferin. Işınlama gelsin. Ne olur.
Bana ışınlama gelsin. Ona değil. O çünkü ya sağlık ya. <laughs> Sağlıktan nefret ediyorum artık.
Aa bak çok kötü bir şey o. Bakayım. Ne çıktı bende?
Allah bana at, bana bana. Lütfen.
Bakayım canı en az benim. Ama sana atacağım. Neredesin?
Evet bana at.
Aa hatta dur tam ortanıza atayım da hatta hepiniz olun. Dur tam da <laughs> üçünüz de aynı yerdesiniz. Hepiniz birden patlayın. Patır! Aa, sana vuramadık ya.
Ne be? Ya yok artık be.
Dünyanın en uzun oyununu oynuyoruz YouTube'da şu an. Hadi. Ana vur. Heh, vurduk.
<laughs>
Anam!
Yappi.
Sakın vurayım deme. 2. Ulan ben.
<laughs> Bakalım ne çıktı. Ya ya artık bu oyunda sağlık istemiyorum. Bu oyunda hem de.
<laughs> Canını fulledi yine. Aa, bu da fulledi ya. Ben boşuna mı attım o uçağı?
<laughs> Evet başına attı oyuncağı.
Keşke sana atsaydım. <laughs>
Allah bana atıyor kesin.
Dinamit araba aldı. Pizza zamanı mı? Umarım ben kazanırım. Hemen getiriyorum babişko. Hadi bakalım al birini. Getiriyorum marul, getiriyorum babişko. La neredeyim ben, görmüyorum ki kendimi.
Domates kesiyor babişko. Getirdim bile.
Çekil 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 çekil. Heh getirdim. Bir tane yaptım.
Oha ikisi de yakında.
Ah domates domates domates. Domates. Tomato bira fatsu fatsu. Domates biber biber patlıcan.
He iki tane yaptım ben.
Bir dakika, babaların sesi çok garip değil mi sanki? Ana, çekilin çekilsenize çekilin.
Yuppi.
<laughs>
Benim.
Ben de yapacaktım ya.
Ben. Evet benim ya yuppi.
Tam 24 dakika oldu ya.
Aynen.
Acaba bölüm mü yapsaydık?
Bence iki bölüm yapalım. Evet arkadaşlarım. Buradaki zar atışlarını da gösterelim. Siz bunu da gösterelim. Hemen ikinci bölüme geçiyoruz.